Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber School of Dragons oynayacağız. Bugün arkadaşlar School of Dragons'ta e, arkadaşlar yani serbest takılacağız. İlk bölümü özel olsun diye. Bunu belki bilmiyorum. Bu videoya arkadaşlar bu videoya tam tamına üç like gelirse of! Evet arkadaşlar geldim. Yani oyuna girdi. Yine bir baskınla. Arkadaşlar şimdiki görevimiz aslında görev mi yapsak? Arkadaşlar bir görev yapalım diyeceğim. Bu görevi e, yapamayacağım için yani tam tamına on sekiz elmas istiyor arkadaşlar bu görev için. Neden mi? Çünkü markette arkadaşlar e, chicken yani tavuk yumurtası arkadaşlar tavuk yumurtası e, dokuz elmas. Yine mi buga girdi? Lütfen buga girmesin. Ya. Neyse farma buradan giriliyordu sanırsam. Girelim farma arkadaşlar. Bakın bura, bunların içinde tavuk yumurtası var galiba. Oralardan bir yerlerden alınıyordu da şimdi ben orayı bir kurcalayayım. Arkadaşlar oyun kasıyor, özür dilerim. Ee, arkadaşlar ya da bir markete girelim. Marketten bir şey yapacağız. Şu görevi chicken, e, give to chicken e, iki tane yumurta istiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim şuraya, bakın göstereceğim hatta birazdan. E, arkadaşlar şöyle aklıma geldi. Bir dakika gösterelim. Hayır. Arkadaşlar bir tavuk almak çok pahalı olduğu için o yüzden tavuk alamıyorum. Direkt bir dakika. Arkadaşlar direkt çıkanak alıyorum. Zaten gördüğünüz gibi ve bu arada mino alayım. Arkadaşlar altı tane. Toplam yetmiş iki lira. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Ejderhamı besleyeyim. Yani Furtun uçu. Arkadaşlar Furtun uç işte ölüm nadarını. Bir dakika ne oldu? Bir dakika.
Evet, burada yemek var mı? Var. Evet, yedi. E, bu arka, hı, arkadaşlar burada mı giriliyor? Evet, girelim. Şimdi farmımıza. Neyse, ben o görevi arkadaşlar belki video dışında yaparım. Evet. Farm'a girdik. Ne diyor? Farmın ismini ejderha koydum. Ne diyor? Yes, plant some dragon nipsies. Seeds back over. <gasps> Aa! Arkadaşlar çözdüm. Evet, burada şey yapacağız, bir dakika. Bir dakika. Gelin dikelim şunu. Diktim. Sulayalım. Hadi verdim. Zaten bedavaymış. Arkadaşlar evet. Backpack. Gördüğünüz gibi şey oluyor arkadaşlar. E, ne onun ismi? Şu an Minecraft'taki gibi. Açılırsa tabi. İnşallah bekliyoruz. Evet. Demiş Dragon the Crazy Dragon Nip. Tıraş mı? Hayır. Bir tane bir şey yapalım. Tıraş. Açalım şunu da. Ha, açmıyormuş. Ha, arkadaşlar bir tane sandığımız varmış. Açtım. Ee, bir, iki. Bastım. Bastım. Garden Viking. Eğer, aa, eğer eğrim var mıymış benim? De arkadaşlar eğri ne oldu? Aa! Vay canına. Bir dakika şu mobizini çekeyim. Vay be.
Hayır, burası değil. Nereye koyalım arkadaşlar? Ya gel şuraya. Bir dakika. Burada kulübe var. Kulübenin yanına koyayım şuraya. Hayır ya. Bu ne? Ah, oluyor. Neyse biz. Şu mobizeni şuraya almak istiyorum. Evet, şurada bir olay var. Aa! Arkadaşlar bir dakika, burayı yapmayacağım şu an. Efsane bir ejderha mı? He, arkadaşım mı benim arkadaşlar, efsane ejderha. Bu Türk bu arada. Neyse. Şurada bir iş var. Ünlem işareti olduğuna göre. Arkadaşlar bu bölümde birazcık sıkıcı gelebilir ama ilerleyen bölümlerde bu farm işin ne? Bu ne? Dragon Leap diyor. Bir dakika. Neyse. Yokmuş burada bir şey. E bir dakika. Neyse şu, birazdan şeyleri koyacağım. Da şu arkadaşlar size bu fırtına uçuyor şeylerini göstereyim. Burada gösteremediği için. Ben o zaman videoyu durdurmayayım ya da. Durduracaktım arkadaşlar, şeyleri koyacaktım da. O zaman direkt ben bunları koyayım. Ya buradan değil, pardon. Buradan evet. Şimdi önce şundan başlayalım. Evet. Tamam, o güzeldi. Aa.
Kardeşim tamam. Aa, vay canına. Tamam. Bakın. Arkadaşlar koyduk. Ve bu arada ne şeyiymiş? Hangi stable'mış? Bir bakalım şuna neymiş? Ha, Monster Stable. Ben de Master Stable sanmıştım ya.
Her sıradaki
Ya hep elim oraya kayıyor.
diğerine göre ağır olanın altındaki kutucuğu boyayalım.
Tamam.
Anladın mı?
Bir dakika.
Her sıradaki varlıkları inceleyelim. Buraya bak buraya. Her sıradaki varlıkları inceleyelim.
Ya.
Diğerine göre ağır olanın altındaki kutucuğu boyayalım.
Arkadaşlar ben videoyu bir durdurayım. Bunları ayarlayayım.
Hangisi ağırsa
Arkadaşlar sanırsam buradan çıkmam gerekiyor benim. Neden derseniz bir hem bir görevi yapacağım. Ben bir markete gireyim. Arkadaşlar hem görevi yapacağım hem de bu neymiş? Şundan ay bir dakika. Elderberry değil, Black değil. Titan Tomato diyor. Hayır. Arkadaşlar Dragon Nip almam gerekiyor. Benim bolca. Bir on yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bir görev var. O görev işini halledeceğim. Ve bu arada da şey, yani fırtına için üstüne saddle koyabilirim sanırsam. Vay be. Aa, burada balık tutuluyor. Güzel. Bir dakika. Buraya bir tane şey dikelim. Çek kafana. Arkadaşlar bu benim şey niye bu kadar koca kafalı ya? Bakın bir sürü aldım. Gördüğünüz gibi.
ilk sıradan ağırdır.
Evet. Şimdi çıkalım buradan. Kaç kişi beğenecek belli değil şu an. Arkadaşlar buraya hayvan da alabilirim ama dört seviye olmam gerekiyor. Bu şeyde gördüğünüz mü bilmiyorum ama farm işine dört seviye olmam gerekiyor arkadaşlar. Ve bir dakika. Oh, Light Fury. Bir dakika, Light Fury gördüm orada. Yine tersi, pardon arkadaşlar.
Oluyor ama gene en ağır ileride büyüyor.
Biraz kasıyor, özür dilerim.
Deliver. White wool diyor. Ya o işi sonra yapalım. Aa, bir dakika arkadaşlar, sandık var da.
Oyuncakları
Kasması gelsin mi? Çünkü bir kasma çok sürdüğü için. Arkadaşlar bakın. Adam şeye e, Kronkalı dişinin saddle'ını takmış.
Alacaksın sana kaç tane araba var?
Biraz saçma. Ee, bakın arkadaşlar, evet burada şeyler var. Bayraklar. Buradakilerin hepsini alabiliyoruz.
Kaç araba varsa o kadar
Ama ben almayacağım tabii ki de. Bir göstereyim sizlere de bunlara. Evet böyle bu da var. Sonra bu var. Ve o kadar. Arkadaşlar şu saddle'ı bir takamadık, takalım. Gel buraya. Nasıldı o? Bir dakika. Buraya basıyordu. Backpack. Sonra evet eğer niye işe yaramıyor? Neyse eğeri de takamadık iyi mi ya? O zaman biz diğer göreve geçelim. Dragon Nip diyordu çünkü. O ne, dişsiz mi? Değilmiş, dişsiz ya. Şimdi gidelim. Ben şu videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar geldim. Bir dakika. Hala o görev gösteriyor ama buralarda bir yerlerde şey vardı ya. Bakın. Artık düz atış yapabiliyor mu? Hayır, yine gelişmemiş. Neredeydi o kara hayaleti? İnşallah gitmemişlerdir. Evet orada. Bu görevle ilgili bir şey vardı. Verdim. Evet. Gördü. Spool wool diyor. Bu neymiş? Harvest. Pearl. Yine o görev arkadaşlar ama şey, babamla bizim iki saat uğraştığımız o görevi sonunda buldum yani.
Oh, <gasps> Light Fury. Ya of. Ben de olsa da oyuna para yatıramıyorum ki. Belki ilerleyen zamanlarda para yatırabilirim. Kim bilir. Ona öyle. Sonra. Arkadaşlar bir kastım aşırı kasıyor. Neyse ben burada videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar geldim. Bir dakika. Vulan give ne ya? Ya farmdan alacağız. Arkadaşlar farmdan alacağız galiba. Bir farma girelim. Tamam kardeşim bekle sen. Aa, Treble Strike. Burada otlar var. O eğri de takamadık da. O, o eğri takamadık. İyi mi ya? Arkadaşlar çok kasıyor. Olsun. Hemen açılıyor zaten. Bu sefer durdurmaya gerek yok. Evet. Geldik. Şimdi bunlar büyüdü mü bir bakalım. Yani hemen büyümezler ama. O da on bir saat var. on bir saat ne ya? Türkçem bozuldu iyi mi?
Elektrik yapacaksınız Zeynep topu bak. Ha?
Arkadaşlar Peach diyor. Ha, burada görevler varmış arkadaşlar. E sonra bu şeyleri yakalayabilirim belki.
Evde de çakmak.
Ya yakalayın diyor ya da arkadaşlar
Evet.
ya arkadaşlar yakalayın diyor ya da
Sürekli yemek yeniyormuş. O yüzden çakmak mecbur yeniyor.
alın diyor. Yani ikisi de sayılır herhalde. Başka şeyim var mı? Var. Ama şimdi o farmla ilgili şeyi araştıracağım. Burada bir şey var mı? Yok. Dekorasyon yok. Plus yok. Bowling yok arkadaşlar burada.
O top, topu atsana kadın oradan.
Ee, burada da yok. Buraya mı bakacağız? Arkadaşlar ben bir şey deneyeceğim.
Burası yok. Onu bu tarafa atsana.
Şu şey gireyim ben. Arkadaşlar denedim olmadı.
Neyse. Biz hemen şu building'i yapalım. Mı? Yok. Ne diyor? Arkadaşlar bunu sabırlı olmadan kasılamıyoruz. Bakın şu N S V D yazıyor. Evet, şuraya bastığım yere. Orada iki yazan yere, orada iki yazan yer e, şey o olursa, dört olursa hayvan alabileceğiz. O yüzden dört olması gerekiyor. dört olursa da direkt o Bucket'ın söylediği işleri yapabileceğiz arkadaşlar. Bakın bucket diyorum ama bisiklet demiyorum. O bike. İngilizce öğretiyoruz ya. Oo. Her zaman eğlence olmaz, biraz da bilgi verelim yani. Vay canına. Elimde onun hiçbir şey yok mu? Chicken egg. Bak arkadaşlar her yerde chicken egg gerekiyor. Chicken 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 egg. Chicken egg chicken chicken egg. Birazcık da balık mı tutsak? Bir kere balık tutmayı deneyelim. Bu video yirmi dakika oldu neredeyse ya. Zaten yirmi dakika olacak kesin de. Bakalım bakalım. O arkadaşlar perch'miş bu. Hemen bunu yakalayalım şöyle. Bir dakika sakin. Arkadaşlar eskiden bunun bug'ı olmuştu. Ben de yakalayamıyordum balık. O yüzden ya yanlışlıkla elim. Sonra ben yaparım o işi. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Ee, School of Dragons'un gelmesini istiyorsanız bu videoya söylediğim gibi üç like e, iki üç gün içinde kaldırdım. Aa, arkadaşlar yanlışlıkla görev yaptım. Neyse, hoşça kalın.